You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit.
Günaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok iyiyim. İyiyim diyelim, iyi olalım. Şöyle, ben uzun zamandır adam akıllı ders çalışamıyorum. O yüzden ders çalışacağım. İnşallah. Yani bugün güzel çalıştım aslında sabahtan. Zaten sabahtan iyi çalışıyorum. Sahur var. Sahura kadar çalışıyorum. Sahurdan sonra biraz uyuyorum, biraz çalışıyorum. Zaten 6.30'da servis. Yani çok uyuyamıyorum da. İşte çok çalışamıyorum da aynı zamanda. Böyle az az hepsinden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ortaya karışık takılıyoruz. <laughs> Ama akşam eve gelince çok sıkıntı. Yani 2 gündür zaten bir gün denemem vardı, bir gün özel dersim vardı. Hani akşam eve gelememiştim. Direkt iftara yetişmiştim. Şimdi bugün evdeyim. Hatta iftara da yaklaşık bir saat <laughs> kaldı. O yüzden iftardan sonra ders çalışmam gerekiyor. Ama direkt yemek yediğim için çok ağırlık çöküyor bana ve çalışamıyorum. O yüzden şey yapacağım. Ders çalışacağım. Bunu da vlog olmasa çalışmam muhtemelen <laughs> dedim. Çünkü uyurum, kalırım. Çünkü hem uzun zamandır adam akıllı video atmıyorum. Hem de bu beni motive eder diye düşündüm. O yüzden bugün ders çalışacağız inşallah. Neyse, matematik denemesi çözeceğim.
All of the times I've been there, times I came through. I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Picket fence in the valley, a hope that's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you.
Şimdi ben bildiğiniz gibi AYT biyoloji, TYT kimya severim. Gerisini de sevmem. İşte matematik kalbimde her zaman ayrı bir yerde ama. Neyse, AYT biyoloji çözdüm. Ne bu şey? Bu PDF'ler vardı. Eski. Beni başından beri izleyenler bilir. Yani yazında bunlardan çözüyordum. Bunun 8. ve 10. fasikülünü çözdüm. Şimdi 10. fasikülünün bir kısmının ne kadar soru ettiğini bilmiyorum. Şöyle bu iki bölüme ayrılıyor.
10. birinci kısmı, ikinci kısmı diye. İkinci kısımda 44 soru var. Burayı toplamıştım. Bu fasikülde toplam 116 soru var. Burayı da toplamıştım. Ama burada kaç soru olduğunu bilmiyorum. Onu toparlarım. Çünkü ajandama da yazmam gerekiyor artık. Son zamanlarda koca öğretmenim de ajanda tutmadığım için kızdı. Ve TYT Kimya'da da 3 adımı çözmeye başladım. Onu da 2 günde çözmeyi planlıyorum. Yani totalde 36 tane test var. 18-18 bölmem gerekiyor. Ben daha 7 tanesini çözdüm. Şimdi onu çözmem gerekiyor. Bir de şey yapmam gerekiyor. AYT fizik çalışmam gerekiyor. Bir de sosyal denemesi çözmem gerekiyor. Sosyal denemesi çözmüş de olabilirim bugün. Son zamanlarda o kadar sosyal denemesi çözüyorum ki okulda. Okulda yaptığım tek şey sosyal denemesi çözmek oluyor. Bakayım. Çözmemişim. Ya buna da yeni başladım. Hani öyle diyorum da. Bir ara bir başlamıştım. Sonra işte okulda şimdi neredeyse her gün bunu okulda bırakıyordum normalde. Akşam video çekeyim artık diye getirdim. Öyle sosyal denemesi çözeceğiz. Türkçe denemesi çözdüm. Onu kontrol etmedim ama evdeydi. Onu kontrol ederim birazdan. Bir sonraki durum güncellemesinde onu da gösteririm. Totalde kaç biyoloji çözdüğümü de şuralara bir yerlere yazarım. Unutmazsam. Ki unutmayacağım. Eminim. Neyse şimdi çok işimiz var ya. Hadi ders çalışacağız. Son durum güncellemesinden selam. Şu an acayip uykum geldi. Saat 11 oldu. Ve şöyle bir şey oldu. 11'e kadar uyanık kaldım. Uyanık kalmamda sıkıntı yok. Ama böyle her uykum geldiğinde arkadaşıma yazdım. Ve hani açtı uykumu. Bir şeyler konuşuyoruz. Kapatıyorum geri telefonu. Ders çalışıyorum. Bir daha uykum geliyor. Bir daha yazıyorum. Bir daha konuşuyoruz. O biraz boş takıldığı için, <laughs> sürekli elinde telefon olduğu için hemen cevap veriyor bana. Ama şey oldu. Biz biraz uzun <laughs> konuştuk. Öyle olunca kimyayı çözemedim. Yarın 20-25 test falan kimya çözeceğim. Çünkü sadece 7 test çözmüştüm. Göstereceğim şimdi de. Of. Öyle. Ona canım sıkıldı. Hadi ne yaptığımı gösterip yatayım ben artık.
Şimdi bunu bitirdim. Bunu bitirdim. Şöyle çok gösteremem ama zaten şu tarafları soru. Kalemim bir arkadaşlar renk. Biraz ondan, biraz ondan. En son kalemim mesela için kırmızı kalem kullanıyorum. Şurası 44 soru var. Şu tarafları yapalım. Neyse. Burası böyle yapayım. Burayı koyacağım.
Sonra sosyalden çözdüğüm denemeyi göstereyim. Dördüncü denemeyi çözdüm. Hep aynı renk kalemle kontrol ediyorum sosyali. Yeşil güzeldir. Bir tane yanlışım var. O da neydendi? Bir tane boşum var. Çok iklimleri karıştırıyorum bazen ya. Yani çok kendime güvenemeyince işaretlemiyorum. Sonra kimyadan şu ilk testlerden başladım.
İşte şuraya kadar 3. adımı çözmedim. Hatta şunu işte bitirmedim. Son sayfasındayım. Kaç soru oldu bilmiyorum. Yine yazarım açıklamalara yarın muhtemelen. Şu cevap anahtarı pardon. Bunu da 37 dakikada çözdüm. 37,5 net geldi. Bunu da yaptığım yanlışlar çok saçma gene. Her şeyi çözdükten sonra böyle soruları yanlış yapmak üzüyor. İşte bu şekilde. Sonra ben fizikten aslında bu üç videoyu izlemiştim. Ama bir daha izledim çünkü sözel ve ben aklımda tutamıyorum. Unutuyorum sürekli. Orayı bir daha izledim. Bir önceki videoda göstermiştim zaten, o yüzden geçiyorum direkt ve matematik denemesi çözmüş oldum. TYT matematikte yavaşlamışım. Onu fark ettim. Bir saatte çözdüm bunu. Tamam, diğer denemelere göre bir tık daha geometrisi falan zordu, okey, ama şey yani. Mesela bu soruyu yapabiliyor olmam lazım. Yani 4 işlem. Sonra bu soru mutlak değer. Mutlak değerle zaten bir yıldızımı barıştıramadım ama. Sonra bu soru var. Yani cinsinden sorularında bir tık zorlanıyorum, tamam mı? Şu bir problem var böyle. Bunların da video çözümlerini izledim de ben şey yapıyorum. Video çözümünü izliyorum. Bir sonraki gün kendim çözebilirsem öğrendim demektir diyorum. Çözemezsem öğrenemedim. Bir daha izle. Bir daha çözmüyorum ama işte. Neyse öyle. Bu arada ben videoları artık 3x'te falan izliyorum. Sözel kısımdaki videoları. O yüzden çok kısa sürüyorlar. Çok güzel. Bir de tekrar olduğu için zaten 3x'te izledim. İşte totalde günün sonunda 7 saat 14 dakika çalışmış oldum. Sizin gününüz nasıldı? Umarım yarın görüşmek üzere.